Hoş geldin. Gel buyur. Uğrum sıra giden boz atlı Hızır. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Şu iki aleme olmuşsun nazır. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Sığanmıştır ağaca kolda bilekler. Hak katında kabul olsun dilekler. Arş yüzünde secde kılan melekler. Ayrılık derdinin dermanı nedir? İşidin ey yarenler, aşk bir güneşe benzer. Aşık olmayan gönül misali daşa benzer. Daş gönülde ne biter, dilinde ahu tüter. Nice yumuşak söylese sözü savaşa benzer. Aşk kudret küresidir, sızdırır aşıkları, halden hale döndürür, andan gümüşe benzer. Aşık canı dinlemez ta dosta ermeyince, dünyada kararı yok, pervazlı kuşa benzer. Ol sultan kapısında, ol hazret tapusunda, aşıkların yıldızı, har içinde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi, Farisi bilmem, dile minnet eylemem. Sırat-ı müstakim üzere gözetirim rahimi, iblisin talim ettiği yola minnet eylemem. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Gam elinden benim zülfü siyahım, peykan değdi sinem yaralandı, gel. Suna başın için ağlatma beni, bugün sevda candan aralandı, gel. Gamdan hisar oldum mekanım yurdum, İşitmez avazım dinlemez virdim. Bir değil, beş değil, on değil derdim. Düğümler baş verdi, sıralandı gel.
Ne çekerse dertli sinem dağılmaz. Günler gelir geçer ömür çoğalmaz. Neşterlidir yaralarım onulmaz. Göğerdi çevresi, karalandı. Gel. Üryan geldim gene üryan giderim. Ölmemeye elde fermanım mı var? Azrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye dermanım mı var? Dirilirler, dirilirler gelirler. Huzuru mahşerde divan dururlar. Harami var diye korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım mı var? Ersen erliğin meydana getir. Kadir Mevlam noksanımı sen getir. Bana derler gam yükünü sen götür. Benim yük götürür dermanım mı var? Acep değil deli olsa, aşk oduna yanan kişi. Aşka yakın yürümesin, iyi adın sanan kişi. Saldı beni uzak yola, şu gözlerim dola dola. Dertli halinden ne bile, yüreği sağ olan kişi.